Yepyeni lezzetler keşfetmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de Songül Hanım'la beraber yine Türk mutfağımızın olmazsa olmazı lezzetlerden birini yapıyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz acaba?
Şimdi garnitürlü pirinç pilavı yapacağız.
Garnitürlü.
Evet.
Pirinç pilavımız oldukça zengin olacak.
Evet.
Nedir malzemelerimiz?
Malzemelerimiz şimdi sıvı yağımız var, tereyağımız var ve kendimizin yine haşladığı bezelye, havuç ve patatesten oluşan bir garnitürümüz var. Pirincimiz var. Bunu da yıkadık ve sıcak suda beklettik. Biraz da tel şehriyemiz var.
O zaman şimdi sizi izliyoruz. Bakalım nasıl bir pirinç pilavı olacak. Ocağımızı yaktık. Önce sıvı yağımız.
Evet, sıvı yağımızı koyduk. Bir ölçekte tel şehriyemizi koyalım.
Evet, bakın tel şehriyemizi kavuracağız birazcık.
Evet.
Tel şehriyelerimiz kavruldu.
Evet, kavruldu. Rengi değişti. Şimdi hemen biraz tereyağımızı ekleyeceğiz.
Evet, bakın sıvı yağı ve tereyağı aynı anda koymadık.
Evet.
Tel şehriyelerimizin kavrulmasını bekledik. Ondan sonra koyduk yanmasın diye, değil mi tereyağı?
Aynen. Yanmasın diye tadını değiştirmeyelim dedik.
Süpersiniz.
Şimdi onun da çok yanmasını beklemeden hemen pirincimizi de ekleyelim.
Oo. Pirincimizi de bir güzel tereyağımızın üstüne ilave ettik. Çok lezzetli bir pirinç pilavı yapıyoruz. Pirinç pilavında gerçekten verilen püf noktaları çok önemli. Bakalım siz nasıl yapacaksınız, ben de merak ediyorum. Mesela ben tereyağıyla sıvı yağı hep genelde aynı anda atıldığını görmüştüm. Şimdi mesela Songül Hanım önce sıvı yağıyla bir güzel tel şehriyelerimizi kavurdu. Ardından tereyağı yanmasın diye tel şehriyelerin üstüne ilave etti.
Pirincin rengi değişmesin diye. Şimdi tereyağında önceden tereyağı da kızardığı için rengini değiştirirdi pirincin.
Evet. Ve kötü oluyor.
Ha, koyulaşırdı rengi. Şimdi böyle beyaz, evet, kalması için koyduk.
Bakın bir püf noktası.
Şimdi biraz bir iki damla da limon sıkacağım içine.
Tamam.
Beyaz kalsın diye.
Beyaz kalsın.
Evet.
Bakın bu da çok önemli bir püf noktası.
Genelde ben çok püf noktalarımı da söylemem aslında.
Biz çok şanslıyız.
Şimdi ağzımdan kaçtı <laughs> dermişim. Ama yani arkadaşlarım da hep böyle yaptığımda sorarlar işte Songül abla şunu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın? Mutlaka bir tarifini veririm ama illa bunun bir yerinde bir şey vardır Songül abla.
Gizli sırrını vermez Songül Hanım.
Evet, onu söyle diye.
Vallahi biz teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz için.
Ama <laughs> şey yapma. Şimdi ben pirincimize biraz da tuzumuzu ilave edelim. Pirincimizi de çok karıştırmayalım kırılmaması için.
Tamam.
Öyle.
O da önemli bir püf noktası. Bunu da aldık, yaşasın.
Bunu da <laughs> Şimdi evet.
Pirincin kavrulması önemli. Sıcak suda beklettik değil mi?
Pirincimizi sıcak suda beklettim.
Ne kadar beklettik?
Yarım saat 40 dakika kadar falan beklettim ama hani o kadar bekleyebilir de beklemeyebilir de.
Evet. Pirinçlerimiz yumuşuyor.
Ama yıkarken kaynar suyla yıkarsak şöyle bir iki damla.
Oh, tamamdır.
Şimdi bembeyaz olacak.
Evet, garnitürümüzü de ekledik içine.
Garnitürümüzün içinde ne var? Patates var.
Havuç var. Evet, patates var ve bezelyemiz var.
Aynen. Havucumuz, bezelyemiz var. Bütün bunları biz önceden minik minik doğradık, haşladık.
Biraz tuzlu suda.
Çok güzel oldu. Öf, bayılırım.
Evet. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz.
Şimdi ölçümüz pirinçte ne kadardı, ne kadar bardak ekleyeceğiz?
Evet, şimdi ben bir su bardağı pirince 2 su bardağı su koyuyorum. Ona göre yapıyorum ölçü.
Herkesin değişiyor. Mesela Songül Hanım 1'e 2 koyuyor, ben 1'e 1,5 koyuyorum. Ama bundan sonra ben de 1'e 2 koyacağım. Çünkü ben yaptığım zaman pişmemiş oluyor pirinçler. Üstüne bir daha ekliyorum.
İki olsun.
<laughs> Tamam, süper. Bakın 1'e 2.
Evet.
Hanımlar, pirinç pilavını yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz koyduğunuz ölçüde pirinçler pişmedi. O zaman 1'e 2 deneyin. Garantisi var. Değil mi? Pirinçler pişiyor 1'e 2'de.
Garanti, garanti. Kaynar su olursa pilavda daha güzel olur.
Hı hı.
Onun için ben kaynamış su koydum içine.
Tamam.
Tuzuna baktım, birazcık eksik geldi. Biraz tuz ilave ediyorum.
Tamam. Tuzumuzu da koyduk.
Evet. Altını kısacağız.
Fokur fokur olduğunu gördükten sonra altını kısıyoruz, değil mi?
Evet.
Kısık ateşte suyunu çekecek.
İşte suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Kapandı. Kapatalım.
Kapağını kapattık. Yaklaşık 15-20 dakikada pilavımız hazır hale gelecek.
Evet. Hı hı.
O zaman pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Garnitürlü pilavımız pişti.
Evet.
Tadını çok merak ediyorum. Bakalım limonu da sıktık. Tane tane oldu mu?
Servis.
Aa, çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Pirinçlerimiz çok güzel görünüyor. Tane tane, bembeyaz, parlak. İşte Köyceğiz'de Songül Hanım'ın o lezzetli yemeklerinin tadımını yapıyoruz. Tariflerini sizlere veriyoruz. İşte harika bir pilav size. Garnitürlü, bezelyeli, havuçlu, patatesli, tel şehriyeli. Tadına bakıyoruz. Şöyle güzel görüntüsünü aldık. Çok merak ediyorum tadını gerçekten. Tane tane bakın tel tel nasıl da dökülüyor. Çok lezzetli. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tereyağın lezzeti, garnitürlerin lezzeti, sebzelerin o güzel aroması hepsi mükemmel yakışmış. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Herkes denesin evde. Eminim bayılacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.